Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Eylül kanalına.
Evet.
Ay bu arada arkadaşlar Eylül gözüm yine yanıyor ya. Gözüme rimel sürdüm. Rimel mi kaçıyor? Ya da göz çevresine uyguladığım o açıcı, aydınlatıcı. Her neyse o mu giriyor gözüme?
Açıcı.
Aa, nasıl sulandı gözüm? Ay çok yakıyor şu anda. Of. Ay açamıyorum bile. Çok kötü sulandı.
Tamam anne, tamam sen git.
Ay niye böyle bu kadar şey? Eylül bu ne dandik bir şey. Hangi markaydı o?
Anne L'Oreal Paris.
L'Oreal Paris, Paris'ten gele gele. <laughs> Paris size ben tüküreyim seni.
Oyunumuzu ben size anlatayım. Oyunumuzda bir içecek var. Bu içeceğin hikayesini anlatacağım şimdi size. Bu içecek içinde çok fazla şeker barındırdığı için satışa çıkarıldığında McDonald's tarafından insanlar bunları satın aldığında içtiğinde şekerden, çok fazla şekerden kusuyorlarmış. Her yere mosmor kusuyorlarmış. Ondan sonra bayılıyorlarmış. İnsanlar hayatlarını kaybediyorlarmış. Ve bu içecek yasaklanmış arkadaşlar. Yasaklanmış bir içeceğin oyununu oynayacağız.
Arkadaşlar geldim. Ay gözlerim çok kötü.
İyi misin anne?
Daha iyiyim.
Arkadaşlar annem geldi bu arada.
Göstereyim şöyle, bakar mısınız rimelleri? Şöyle peçeteyle şey yaptım. Olduğu gibi aktı rimeller falan böyle. Ay çok kötüydü ya.
Anne ya niye böyle bir şey yaptın ya?
Ya rimelden Eylül.
Evet arkadaşlar başladım bu arada oyuna.
Ah çok kötü oldu.
Bu şekilde hemen başlayalım.
Ay özür dilerim arkadaşlar.
Burada neden bilmiyorum ama Happy Birthday yazıyor arkadaşlar. Kimin doğum günü? Happy Meal yazıyor burada da McDonald's'ın.
Nereden kaçıyoruz? Hapishane mi burası bu arada?
Hapishane anne sen anlattığımı dinlemedin. O yüzden anlamayacaksın.
Evet ama şey güzel bir hapishane, böyle pembe mor falan.
Hayır anne, bu çok tehlikeli bir hapishane.
Gerçekten mi?
Bu mor şeyler ne biliyor musun?
Ne?
Öldürücü içerikte olan bir içecek.
Zehir falan içecek mi?
Evet.
Arkadaşlar içecek falan mı? Ah ne değişik oyunlar varmış arkadaşlar.
İnsanlar anne bunu gerçek hayatta içiyorlar.
Hayır canım saçmalama.
Evet anne, hikayesi var bunun.
Şeyde Starbucks'ta mı satılıyor?
Hayır anne, McDonald's'ta.
Ay McDonald's'ta yasaklandı mı bu?
Yasaklandı anne.
Ha bu içecek şuradaki resimdeki.
Evet anne. Evet anne, evet.
İçmeyin sakın arkadaşlar o zaman McDonald's'tan böyle şey. Adı ne bunun?
İçinde çok fazla şeker varmış. Grimace içecek.
Tabii şeker komasına sokar yani.
Bak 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 bak, bu ne?
Ay bu mu? Bundan mı kaç? Allah seni kahretmesin peşimiz. Elinde de içecek var Eylül. Zorla bize onu mu içirecek yoksa yakalayıp?
Galiba ay arkadan da osuruyor ama.
Aa evet gaz çıkara çıkara geliyor. Dumanlar çıkıyor arkasından ama mor mor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben buraya çıksam. Allah çıkamıyormuş.
Eylül yolunu bilmiyor musun? Merdivenden çık o zaman.
Biliyorum ama biraz bunlar. Aa!
Aa yandık. Ay içirdi bizi herhalde.
Neyse öldük arkadaşlar biraz. Bu kim ya?
Aa.
Sıla Irmak. Allah'ım ya Rabbim Sıla, her oyuna giriyorsun bizimle yani.
Merhaba Sıla, hoş geldin.
<laughs>
İyi ki geldin Sıla. Canım Mira nerede?
Geldin mi?
Gelmedi mi acaba? Mira niye gelmedi? <laughs> Niye bakıyorsun Eylül?
Aa, bu buraya çıkabiliyordu.
<laughs> Eylül geliyor peşimizde. Dondili dondili geliyor dondili.
Lan.
Aa O da zıpladı, fark ettin mi?
Fark ettim.
Ama aşağı düştü. Buraya gel. Bunlara çıkamam.
O gelemez çünkü şişko. Sıla bir git artık ya.
Bunlara gel. Sıla öndeki mi Sıla? Arkadaki değil mi Sıla? Öndeki sarışın olan Sıla değil mi?
Sıla yürü git, yürü git. Bak bak.
Sıla merhaba tatlım.
Sıla benden daha güzel şu anda oyunda. Fark ettiniz mi?
Sıla'yı çok seviyorum arkadaşlar. Evet gidiyoruz biz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz şu an? Benim gözüm yine ya.
Merhaba merhaba. Oo, bu kızın üstü ne kadar güzelmiş.
Ah.
Kıyafetleri. Anne senin gözün nasıl bu arada? Bak burada da o mor şeyden var.
Daha iyi. Daha iyi ama yine de şey oluyor, sulanma.
Evet arkadaşlar buraya bir saklanalım.
Ay arkadaşlar ne lanet şey.
Bizi Sıla bizi bulabilir misin?
Nereye geldik? Eylül burası neresi?
Sıla saklandık. Sıla bizi arıyor galiba.
Sıla içeride.
Sıla saklandık, bizi bulsana.
Neden? İçerideyiz işte.
Allah buldu. Aa, hayır.
Hamburgerin içine mi girmişti?
Bu ne şimdi?
Oh, sakın girme buraya, sakın.
<gasps> Hayır. Anne dur, bunun içine de belki girebiliyoruzdur, bekle.
Zehirleniriz. Eylül ne yapıyorsun?
<gasps> Sıla bizi bul.
Saklambaç oynuyoruz şu anda arkadaşlar.
Bu ne yazdı kız? Ben Mira. Aa!
Uy, uy, bu da Mira.
Mira'ymış bu. Mira'nın üstü ne kadar güzel.
Uy yazmış ama. Uy, Mira merhaba tatlım. Hoş geldin balım.
Bu ne?
Zehir, her taraf zehir.
Hayır.
Şekerli içecek sakın arkadaşlar.
Aa, burası kaçacağımız yer.
Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Ay orada öyle birisi var. İskelet. İskelet gördüm arkadaşlar. Çık kız çık buradan.
Neyse arkadaşlar çıkalım da şunu alalım.
Git, evet atla buradan.
Kas kas kas, kürek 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 kürek.
Aa kürek varmış orada. Hiç fark etmemiştim.
Kürek kastık arkadaşlar.
Peki herkes geldi mi?
Burada tuvalet var.
Herkes geldi mi?
Herkes geldi, herkes geldi.
Devam ediyoruz yolumuza.
Sıla, Mira hadi hadi hadi, hızlı hızlı beni takip edin, beni takip edin.
Hızlı.
Oradan oraya atlanır mı Sıla ya? Buradan buraya atlıyor.
Düştü değil mi canım benim?
Düştü. Neyse bekleyelim Sıla. O sırada gözüm kaşındı benim de, gözüm kaşındı.
Hadi Sıla gel, geliyor. Geliyor geliyor. Bizim bugün gözlerde bir sorun var arkadaşlar, anlayamadık yani. Evet geldi Sıla, gidiyoruz. Devam.
Ay ay beni geçti mi?
Sıla seni geç. Aa asma köprü.
Asma köprü mü?
Ay baksana şurada yan tarafta, oradan dikkat et.
Asma köprü mü denir anne bunun ismine?
Ne denir?
Köprü yani.
Basma köprü mü? Ay kırılacak çabuk. Orada fazla beklemiyor.
Bak bak.
Aa düştü galiba.
Geçti zannetmiştim. Ben değişik değişik hareketler yapacak.
Al sana basma köprü. Ya gördün mü? Hızlı olacaksın. Nasıl gideceksin şimdi? Onlar kırdı. Kızlar. Ha geliyormuş tamam. Ben de bize yeniden orası şey olmuş.
Anne düşmeden gelin yazmış. Tamam. Tamam Mira.
Miracım benim canım.
Aa! Ay çabuk gel, çabuk gel, ben bunlara değmek istemiyorum.
Ay her yerde bu zehirli. Arkadaşlar bunlardan içme. Neydi bu içeceğin adı? Grimace içmeyin arkadaşlar. Çok şekerli, zehirli yani. Sıkın sıkın. Şeker komasına girersiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar galiba.
Allah. Işık topu geldi. Enerji topu.
Ben Mira'yı da öldürdüm. <laughs>
Ya Eylül. Enerji topları geliyor üzerimize doğru. Hemen yanlara, sağlara, sollara kaçıyoruz boşluklara.
Bana ne, bana ne, ben oraya gitmek istiyorum.
Gelecek Eylül ama. Ay bir de. Ay Allah'tan ben orayı görmemişim.
Mira'ya bak. Mira sonradan
Mira çabuk Mira. Buradan merdivenden tırmanıyoruz. Hadi bakalım yes.
Yes, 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 yes.
Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz.
Oo.
Terbiyesiz Eylül. <laughs>
Kraliçe burada. Mama Cat 845 burada.
Evet.
Vaa, sen kimsin oğlum?
Ay bu ne? Polis mi bu? Aa McDonald's'ta görevli arkadaş bizi kovalıyor. Neden? Neden bizi kovalıyorsun arkadaşım? Ay Eylül geliyor Bu yakaladı seni, yakaladı, yakaladı.
Abi bunun boynu şaka mı?
Evet, boynu çok uzun ya. Şişmiş burası böyle. Aa, hamburger burada mı kalmış yoksa? Yutamamış.
Gel hadi yiyorsa gel buraya da gel hadi.
<laughs>
Hadi yiyorsa gel.
Ay gelir gelir. Ay gelemedi, tamam.
Gel hadi yiyorsa gel.
Ya Eylül zorla kendini yakalatıyorsun ama sen de ya. Yapma şöyle akrobatik hareketler. Devam et yoluna. Ona da baka girdi zaten. <gasps> Kurtuldu vallahi kurtuldu.
Aha. Hadi gel hadi.
Eylül yakalanacaksın.
Aa burada yemekler. Anne çok açım var ya, bir yiyeceğim. Anne bugün bana yemek alır mısın bundan?
Ama o içeceği içme. O içeceği içme ama.
Anne bana bu menüyü alır mısın şu hariç Grimace Birthday diye.
Hayır alamam. Çünkü evde yemeğimiz var arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Ne var, ne yemeği var?
Evde pişen yemeklerimizi yiyoruz arkadaşlar, değil mi?
Anne ne yemeği var evde?
Evde söylemesi ayıptır. Güzel güzel dolmalarımız var. <laughs> Eylül de çok sever. Bayılır arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç sevmiyorum dolmayı ama sarmayı severim de sarma dolmayı.
Sarma yok. Bu sıcakta da sarma saramam yani. O kadar da değil.
Ben sararım.
Aa.
Bana ver ben sarayım yiyeyim.
Bu tırnaklarla mı? Arkadaşlar inanmıyorum. Sizin anneleriniz bu tırnaklarla izin verir mi mutfağa girmesi? Ay hayatta ya. Bir tırnaklara bakar mısın?
Arkadaşlar annem bana çok kızı.
Uzatma.
Aa! Yes!
Dolma var arkadaşlar. Yesin var. Biber dolması.
Anne yes yes anne anne anne.
Kabak dolması. Biberin her çeşidinden. Bütün çeşitlerden. En sevdiğimiz yer aslında burası değil mi? Evet yavaş. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yes yes en sevdiğim yer. Anne çenem kaşındı.
Çenen mi kaşındı?
Evet devam edelim.
Evet, elin çenesi kaşındı. Aa, burası çok garip bir yermiş ama.
Ay yine giyirdim. Yine osurup giyiriyorum.
Bunun sonunda biz savaşacağız yine galiba, değil mi Eylül? Terbiyesiz Eylül. <laughs> Bizim kuyruğumuz neden var ya?
<laughs> Ya anne.
Ne alaka Eylül? Ama aa, burada Eylül dikkat et, canlanabilir bak birden.
Ya sen var ya seni döverim ha. Storage room. Evet, room'a girelim.
Eylül çok şey yapma yani bana ne.
Storage room'a girelim.
Kaçıncı level'dayız biz?
Biz level'ımız gözükmüyor. Gözükmüyor.
Kaç level bu oyun? Kaçıncı level?
Leaderboard.
Kaçıncı level?
Leaderboard.
Level.
Bilmiyorum.
Neyse evet devam et.
Ha bu ne? Ha şunu alacağız.
Merdiven. Ha. Demek ki tepelerden bir yere gideceğiz.
Merdiven nerede lan? Merdiveni neden alamıyorum? Alsana ha.
Alırsın, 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 alırsın.
Aldım. VIP pass varmış. Ay, lan ben geçtim zannettim. Lan! Lan!
Aa, ne yapıyoruz ya?
Neler oluyor böyle? Bunlar ne böyle?
Ah Eylül'cüm.
Arkadaşlar. Tamam geçtim geçtim.
Nerede, nerede?
Visitor Performance Center.
Şurası mı?
Arkadaşlar burası hapishane ya burası doğru. Ben de diyorum neden böyle bir yer var dedim.
Evet da yani evet. Ha buradan gideceğiz arkadaşlar. Aa, bizim merdivenimize tırmandınız ama.
Hayır hayır onun merdiveni var da bizde gözükmüyor.
Ha Mira, ama o Mira zaten tırmanabilir. Mira sen bizimle gelebilirsin. Aynı eşyaları koymalıyız.
Gelemez. Ben aldım bunu.
Herkes kendi merdivenini almak zorunda.
O gelemez.
Evet gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Geldik çıktık. Sıla nerede ya?
Burada.
Ana ha göremedim. Tamam Sıla burada.
Sıla.
Sıla'cığım merhaba. Sıla dans eder misin canım? Hola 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 hola.
Dans edemez ki. Nasıl?
Hola hola diye dans et.
Yani, aa bu ne? Bu bizi itiyor.
Aa, üflüyor evet, burada bir böyle güç şey var, rüzgar gücü üflüyor bize. Sıla gidiyor bu arada, başarılı. Aa Eylül çok kötüsün.
Bir hareket yapayım dedim de yapamadım.
Ay lütfen git artık. Sıla bekle, geliyoruz Sıla.
Ya tamam be böyle gideceğim işte kolay kolay.
Ama Mira'yı göremiyorum. Mira nerede?
Mira gerizekalı geçiyorum.
<laughs> Mira'ya bakayım derken arkadaşlar yandım.
Mira!
Hepsi Mira'nın suçu. Ben bu hapishanede kalmak zorunda değilim Mira senin yüzünden, tamam mı?
Tamam. Sen buradan biraz zor geçeceksin gibi. Aa, iyi ki oraya gittim. Damlıyormuş orası da.
Bir şey olmaz ya, ona şey yapmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar gözlerim birazcık düzeldi ama çok kötü.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ben Sıla'dan daha iyiyim.
Evet ya bak düşeceksin bak.
Arkadaşlar Sıla kesinlikle burada düşecek, ben eminim.
Hayır Sıla. Aa, düştü zannettim Sıla'yı. Sıla çok başarılı.
Ama ben düşmeyeceğim.
Sıla sakın düşme, çok başarılısın.
Ama ben düşmeyeceğim.
Ama Mira çok gerilerde kaldı ya.
Sıla eminim ki düşecek.
Mira hadi Mira gel. Mira çok gerilerde kaldı arkadaşlar. Mira'ya destek bekliyoruz lütfen. Mira destekçileri.
Arkadaşlar ben neden çıkamıyorum?
Evet Mira görün artık.
Sıla düştü mü?
Sıla hayır gitmiş. Sıla düşer mi hiç ya? Sıla hiç düşer mi ya Allah aşkına ya?
Geliyor diyor. Geliyormuş Mira arkadaşlar, bu ne?
Miracığım gel artık, hızlı ol Mira.
Anasının
Sıla gitti hadi Sıla, Sıla, Sıla çok iyisin vallahi. Bravo, tebrik ediyorum seni. Hayır düşmedi. Ya ah canım benim, nazar değdirdik Sıla'ya arkadaşlar.
İstiyor ya.
Ama olsun, oradan gelir o.
Neyse arkadaşlar ben düşmeden yapacağım. Sıla'dan daha önce gideceğim oraya.
Sen şu anda ters.
Bak bak wing yapacağım.
Ha buradan.
Ters değil değil ters.
Okey Sıla ters. <laughs> Eylül'cüm düştün. Sıla, Sıla. Aferin sana. Sıla da düştü galiba. Bir şey düştü oradan ama. Galiba Sıla da düştü.
Düşmem lazım şu an, yoksa gittiğim yere gelemem.
Evet buradan, evet burada. Aa Sıla gidiyor.
Ha bu buradanmış.
Evet Sıla başarılı. Git Sıla git, bizi beklemene gerek yok. Sen bitir bizden önce kızım. Hadi kızım. Vanaları açıyoruz.
Hayır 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 hayır. Ben ondan önce gideceğim.
Vanaları açıyoruz arkadaşlar. Oradaki vanayı açtın mı? Terbiyesiz Eylül.
Dur ya, başka nerede bana vardı ki? Burada.
Şuradakini açtın mı?
Aşağıda var, tamam doğru.
Ha, buradan tekrar yukarıya nasıl çıkacağız?
Çekil lan. Önce ben gidiyorum Sıla'dan. <laughs> Sıla'dan önce ben gidiyorum he.
Düşersen görürsün ama. Düşersen görürsün.
Sıla! Sıla ezik, Sıla ezik, ezik, ezik.
Sıla'yı eziyoruz.
Ezik, ezik.
Sıla'yı ezmiyoruz arkadaşlar. Eylül. <laughs> Ezik Eylül. <laughs>
Sıla da düştü galiba. Galiba Sıla da düştü. Arkadaşlar Sıla da düştü galiba.
Aa Mira geldi. Hayır Sıla düşmedi. Mira geldi. Hayır. Eylül vanaları tekrar mı açman gerek?
Hayır.
Düştüğün zaman.
Hayır, ay, hayır anne. Sıla geçti bizi.
Hayır o zaman. Yeah! Sıla geçti arkadaşlar. Arkadaşlar Sıla geçti. Mira Eylül başarısı.
Ya yeter!
Bir kızımla dalga geçerse böyle olur Eylül.
Arkadaşlar biraz fazla tepki veriyor olabilirim ama bu ne ya?
Ama yani gerçekten ben de yani sinirleniyorum. Böyle zırt pırt düşüyorsun buradan. Bir şu vanayı açacaksın. Açtın mı sen bütün vanaları ya?
Evet.
Tamam yürü git o zaman.
Anne düşüyorum ya.
Mira neredesin kuzum?
Ne yazdı o Sıla? Ne yazdı bize?
Mira! Mira neredesin kuzum?
Gülücük at, gülme şeyi atmışsa. Sıla senin ben. Sıla da düştü.
Aa, Sıla bizimle dalga geçiyor arkadaşlar. Ama hak ettik.
Yeter.
Hak ettik arkadaşlar. Hak ettik.
Ya zıplasana.
Biz bunu hak ettik.
Hak etmedim ben.
Hak ettin Eylül.
Ama ben geçtim ilk önce, bana.
Sen dalga geçtin ama Sıla'yla. Çok fazla dalga geçtin. Sıla da geliyor ama Mira bir türlü toparlayamadı ya. Mira'ya destek bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen Miracılar, Mira Mira diye.
Arkadaşlar şimdi bakın bana, ben ne kadar hızlı olacağım.
Emojileri atın lütfen.
Whee!
Mira emojilerini istiyoruz.
Ne emojisi?
Mira. Mira için.
Mira emojisi mi?
Evet Mira emojisi. Mira için uygun bir emoji seçin arkadaşlar ve gönderin. Mira'nın çünkü buna ihtiyacı var ve buralara kadar gelemiyor Mira.
Eylül nasıl gidiyorsun öyle? Kız çok oldu. Vuu, yapıştık duvara.
Arkadaşlar ya Sıla bak.
Süpersin Sıla, vallahi süper. Sıla süpersin. Hadi Mira.
Sıla buraya geçemeyecek bak, eminim.
Geçer geçer Sıla, bunlar da çok başarılı. Evet bak Sıla şimdi senin yanından <laughs> fırlayacak. Neredesin Sıla? Göster kendini.
Ya kardeşim bak bak. Ya trambolin değil ya, havalandı.
Trambolin değil mi bu? Ama böyle ya, havalandırma. Ha doğru, pardon.
Ya
Sıla gidiyor vallahi Sıla. Evet Sıla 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 Sıla. Eylül hadi hadi Eylül. Hadi bu sefer Eylül'ü tutuyorum arkadaşlar. Eylül geç geç geç. Yeah. Eylül'ü tuttuğum anda gaza geldi. <laughs> Gazlamak lazım arkadaşlar. Eylül'ü biraz gazlamak lazım.
işte bu kadar.
<gasps>
Ben seni nasıl geçerim biliyor musun?
McDonald's'ta görevli aşçıbaşı.
Aa, şey almamız lazımmış.
Silah silah silah, içeride içeride içeride. Şuradan gir gir gir, mutfak bölümüne gir. Hadi oradan alacaksın hemen. Burası şey yapacağız, savaşacağımız yer burası arkadaşlar. Evet aldık. Aldık. Ateş! O da bize yumurta fırlatıyor, bir şeyler fırlatıyor. Ateş! Ateş!
Gel lan buraya gel.
Ateş!
Gel lan buraya gel.
Allah Allah Allah, savaştayız arkadaşlar. Düşman geliyor üzerimize doğru.
Hadi hadi gel gel.
Evet, vatanımızı, toprağımızı korumak için ateş!
Gel gel.
Son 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 son, çok az kaldı.
Bak bak gel buraya gel gel.
Çok az kaldı.
Öldü öldü öldü.
Çok az kaldı Eylül. Yumurtalara sakın Eylül dikkat et.
Öldü.
Öldü. Öldü arkadaşlar.
Patladı.
O ne kız, duman mı çıktı ondan öyle? Bravo Eylül'cüğüm, seni tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz Eylül'ü.
İşte bu kadar kolay.
Burada, buradan devam ediyoruz.
Evet.
Hızlıca gideceğiz buradan herhalde.
Hayır anne, bir kere daha savaşacağız.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha. Oo, nereye fırlattı bizi? Eylül ne oluyor? Eylül ne oluyor? Nereye fırlattı bizi böyle?
Bilmem anne. Anne hapishanenin karanlık odalarına gel. Evet yine merdiven arkadaşlar.
Biz buradan herhalde dışarı çıkacağız. Eylül, kaçacağız ya.
Yine merdiven, yine merdiven.
Evet, terbiyesiz Eylül. Çok terbiyesiz.
Kuyruk. Ben kuyruğa bakıyorum anne.
Kuyruğa evet, terbiyesizsin yani.
Exit diyor, exit.
Arkadaşlar bizim amacımız tabii dışarıya çıkmak. Hapishaneden kaçıyoruz sonuç olarak, değil mi?
Evet arkadaşlar kesinlikle.
Buradan kaçacağız, dışarıya çıkacağız da. İnşallah. Buralarda, bu noktalarda daha başarılı oluyorsun. Evet. Ay, son anda.
Ne son anda anne ya, ben yapabiliyorum bu işi.
Ay korktum ama yapamayacağım sandım. Ay nereye geldik?
Evet işte böyle.
Çıktık mı, bittik mi? Bir daha mı savaşıyoruz?
Bitmedi bitmedi bitmedi, dur. Hatırladın mı burayı?
Doğru ya, şununla savaşacağız biz. Ben bir an kafa şeye gitti benim arkadaşlar.
Bak şu ileride savaşacağız sonra bitecek.
Doğru, o mor şişko şeyle savaşacağız.
Bak ya, onunla mı savaşacaktık ya?
Evet. Onunla savaşacaksın tabii en sonunda.
Alabiliyoruz mu bunu geri? Evet.
Bence onunla savaşacağız yani.
Burayı hatırladın mı bu arada?
Bilemedim şimdi ama. Eylül onu kullan işte, olmuyor mu? Aa. Olmaz mı? Hadi bakalım. Hadi bak.
Ne bileyim. Ama koyuyor ama şey oluyor.
Ah. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Neden böyle şey?
Tamam bak bir tane daha alayım.
Yedek. İşte böyle git o zaman. Ay yavaş koy. Sen çok hızlı bıraktın ki aradan bak bak bak. Ay ucu ucuna koy. Düştün zannet. Evet ha böyle tamam. Tamam git. Okey al şimdi şunu.
Tamam.
Bir tane daha mı alsak gidip?
Hayır be, bunu al işte. Of Eylül ya. Ha geç şimdi.
Tamam tamam.
Hele şükür ya.
Oh geçtik.
Ama Sıla niye gelmedi acaba?
Hadi.
Aa işte savaş alanına geldik.
Allah.
Asıl savaş alanına geldik arkadaşlar. Oo robota bakar mısın? Bunun içinden o şey çıkacak. Gene şey bu hamburgerci ya.
Hayır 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 hayır.
Gene hamburgerci geldi bize.
Evet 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 evet.
Nerede o yeşil bonbon?
Evet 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 evet. Evet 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 evet.
Çabuk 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 çabuk. Çok büyük bir robot.
Şu kollarını almamız lazım arkadaşlar.
Çok zor. Aa,
Hayır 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 hayır.
oo, yandı, burnu tehlikeli, burnu tehlikeli. Dikkat et.
Kollarına vurmam lazım. Kollarına kollarına.
Tamam vur işte. Vursana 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 vursana.
Vuramıyorum vuramıyorum Allah, öleceğim öleceğim öleceğim.
Eylül vur vur vur, ateş et.
Arkadaşlar öldüm.
Dibine girme, uzaktan hallet.
O benim dibime giriyor.
Kaçacaksın Eylül. Çember çizeceksin sürekli. Daire çiz. Daire daire daire. Evet kaç kaç kaç. Alan yeter sana. Şu arabaların olduğu yere gitme işte. Orada seni sıkıştırıyor. Yanlış yere gidiyorsun. Yanlış sıkıştırdın kendini. Çabuk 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 kaç kaç. Heh, kaçtın tamam kaçtın. Devam, çok az kaldı, bu sefer başaracaksın. Ateş ettiğinde gör, zıpla. Aa süpersin, bir tanesi gitti, bir tanesi gitti. Bir kolunu hallettik arkadaşlar, süperiz. Çok zayıfladı Eylül, bravo, iyi gidiyorsun. Hadi hadi gaza geldik vallahi.
Aha dibime girdi.
Ha çabuk ateş et ateş et.
Dibime girdi. Hayır hayır. Bunu kaybedemem. Bunu kaybedemem.
Ateş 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 ateş. Çok az kaldı. Yeah, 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 yeah. Arkadaşlar gördün mü işte, benim dediğimi yap ya.
Evet.
Benim dediğimi yap ya. Benim dediğim ya. Canım benim. Ama arkadaşlar gerçekten ya etkili şeyler söylüyorum ya.
Evet anne, senin dediğin sayesinde oldu.
Mantıklı şeyler, etkili şeyler.
Evet.
Evet Eylül.
Evet anne.
Evet Eylül.
Evet anne, McDonald's şeyim ben.
Bravo, kurtulduk, bravo. Tebrik ediyorum Eylül'cüğüm. Bravo. Evet arkadaşlar hallettik vallahi. Oo, bonbon çıkmadı ama ya. O mor şey çıkmadı karşımıza.
Evet.
O çıkar benim.
Arkadaşlar,
Süperdi, süperdi.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.